Şu cümleyi kim çevirecek arkadaşlar? Acne is caused by. Şurayı kim çevirebilecek? <clears throat> Çevirene derste kahve. İlk çevirene kahve. Sadece şurayı çevirmenizi istiyorum. Şuraya kadar. Sözlük kullanabilirsiniz. Sadece şuraya kadar çevirmenizi istiyorum. Sözlük serbest. Herkes yazsın, sonra kim doğru yaptıysa söyleyeceğim. Şununki doğru diyeceğim. Vallahi size bir şey diyeyim mi? ÖSYM'nin sorularını ben hazırlıyor olsam bu cause'u bir pasif yaparım arkadaşlar. Yüz, çeviri sorusu ha. Herkesin çok kolay dediği çeviri sorusunda is caused'u bir pasif yaparım. A'dan Z'ye yüzde seksen beş doksan elerim arkadaşlar. Bu soruda herkes yamulur. Akne iltihaba, iltihaba neden olur demiyor. Doğru değil. Tuğçe'cim doğru değil. Yok. Öyle de değil. Mustafa değil. Evet arkadaşlar, burada size çok güzel çeviri öğreteceğim. Sabırsızlanıyorum şu an. Bakın koltuğumu sallıyorum. Sabırsızlıklarım. Harikasın Yusuf. İlk kahveyi, kahveyi Yusuf alıyor arkadaşlar. Alıp gidiyor. Aa yok, Yusuf'tan önce yazan var mı? Varmış. Gamze varmış Yusuf. Akne iltihaptan kaynaklanır. Harikasın Gamze. Bakıyorum ilk Gamze yazmış. Ee, Yusuf'un da hakkı kalmasın ya. Tamam hadi Yusuf. Ee, sana da verelim. Geldiğin zaman şey yap. Ee, sen de hak ettin bence. Arkadaşlar not alın. Cause fiili normalde sebep olmak demek. Cause eşittir sebep olmak, yol açmak demek değil mi? Sebep olmak, yol açmak. Ya felaket önemli ya. Lan bu kelimeye bayılıyorum ben ya. Sınavda ben bu sorular bana hazırlatsalar kesinlikle cause'u sormazdım da eş anlamlarını sorar, sorardım. Neydi eş anlamları? Lead to kesin sorardım hem de ya. Her sene bana ÖSYM sınav hazırlatırsalar her sene sorardım bu kelimeyi. Cause, lead to, bring about, sebep olmak, yol açmak demek. Bring about. Ee, başka ne vardı? Result in vardı. Bu da sebep olmak demek. Bir tane de give rise to var. Ağırlıklı bunlar kullanılıyor arkadaşlar. Give rise to. Bunlar hepsi sebep olmak, yol açmak demek. Ama cause'u ben pasif kullanacak olursam arkadaşlar, yani is caused varsa bunun çevirisi de den kaynaklanır diye çeviriyoruz arkadaşlar. Is caused'un yani cause'u aktif yaparsan sebep olmak, pasif yaparsan den kaynaklanmak. İşte bunu çeviri sorusu olarak sor. Herkes oraya da şıklara da koyarım üç tane, bir tane şıkka. Sebep olur diye koyarım. Allah! Herkesi yamulturum. Hani şey gibi oldum lan ben de. Üniversitedeki herkesi bırakmaya çalışan pis gıcık hocalar var ya. E, milleti kaldığı zaman zevk alan. E, öyle değilim arkadaşlar da öğrenin diye öyle söylüyorum yani. Özellikle üstüne bastıra bastıra söylüyorum ki öğrenin diye. Ama sorardım, onu da söyleyeyim yani. Yoksa kimsenin başarısızlığından mutlu <laughs> olmuyorum yani. Ben kaynaklanmak.
Böyle bir imaj vermeyelim yani. Yani burada ne diyor arkadaşlar? Akne iltihaptan kaynaklanır diyor arkadaşlar. Devamına gerek yok. Ha, bu cümleyi aktif de yapabilirdim. Şu cümleyi ilk aktif yapacağı pasif şey vereceğim. Yine kahve vereceğim. Aynı kelimeleri kullanaraktan bu cümleyi aktif yapacak ilk kişiye kahve veriyorum. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Aynı cümleyi aktif yapabilecek kim var? Sadece oraya kadar. Aynı cümle derken inflammation'a kadar. Tabii by'ı atacaksınız. Aktifte by olmaz. Hadi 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 hadi. Olmadı Umutcan hocam, elendin. Aktif yap dedim. Pasif yaptın yine. Was caused dersen pasif olur. Yusuf sen de present yapmışsın. Ee, yani yine pasif yapmışsın. O da olmaz. Sen de şey demişsin yani. İltihap akneden kaynaklanır. Yani sivilceden kaynaklanır demişsin. Ee, harikasın Yaren. Bu sefer aldı, Yaren aldı. Inflammation causes acne olacak arkadaşlar. Harikasın Yaren. Ee, aktif yaptığıma göre zaten is'i kaldıracağım mecbur. Çünkü iz, aktiflerde is olmaz. Be verb üç olmaz. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, inflammation, iltihap, causes diyeceğiz tekil olduğu için. Akne diyeceğiz arkadaşlar. İltihap akneye yol açar. Bunun da şeyi budur. Yani ne yaptım? Nesneyi özne durumuna getirdim. Buradaki nesneyi nesne değil de e, ne oldu? Causes acne yani iltihap akneye sebep olur. Şu cümlede ne diyordu? A- a- akne yani akne Türkçe'de akne diye kullanılmıyor. Ne yapıyorum? Sivilce iltihaptan kaynaklanır oluyor. Neyse soruları açıyorum arkadaşlar. Biliyorum biraz sıkıldınız ama what can I do sometimes? <laughs> Fatih Terim gibi bir şey yapmaya çalıştım. Bu arada causative'den soru çıkmadığı için anlatmadım. Kitapta yazıyor. Kitaptan bakın. Have somebody do something, have something done, make somebody do something gibi. Let somebody do something, let something done, make somebody to do something, make something done gibi. Ee, şöyle açayım arkadaşlar. Kendiniz büyütün. Şöyle dört soru dört soru gidelim. Şu şu soru, ha pardon şu aşağıda mı kalmış? Bir saniye. Aynen öyle arkadaşlar. Şu dört soruyu bir, iki, beş ve altı yapıyorsunuz. Geliyorum arkadaşlar. Ha pardon görmüyorsunuz değil mi? Pardon ya. Herhalde oradan da yazdınız. Şu an gözüküyor mu? Ee, C, D, B, E demişler. C, D, B, E. İki kişi öyle söylemiş. Başka?
Farklı yapan var mı? Farklı varsa da söyleyin arkadaşlar. Sıkıntı yok. Açıklayacağım şimdi nasıl yapacağımızı. Şimdi arkadaşlar şöyle birden başlayalım. Aynı zaman sorusu çözer gibi düşüneceğim bunu. Bir önce bir bakayım. Şurada is gördüm. Present tense var burada. Güzel. Cevaplarınız doğru olabilir. Bilmiyorum. Bakacağım şu anda. Bakın burada present tense var. Cümle present'lı bir yapıya sahip olabilir diyeceğim. Başka bakıyorum arkadaşlar. Comes demiş. Burası da present. Çok kuvvetli ihtimal. O zaman cümle diyeceğim. Present'lı bir yapıya sahip. Pastları kuvvetli ihtimal eleyeceğim. Pastları eliyorum. Was diyor. Çöp. Gitti. Had verb üç var. Had verb üçün sevgilisi neydi? Verb iki idi. Burada verb iki var mı? Yok. Çöp gitti. Başka past yok. Şimdi şöyle yapacağım. Aktif mi pasif mi diye bakacağım arkadaşlar cümleye. Yani ilk kısmı aktif mi pasif mi, ikinci kısmı aktif mi pasif mi diye bakacağım. Bakıyorum öznem ne? Kramp. Doğru mu? Ee, kramp. Verdi cramp. Kramp'tan sonra fiil geldiğine göre öznem kramp. Yani bildiğiniz bacağınıza kolumuza giren kramplar. Yüklem ne? Hissetmek. Bakıyorum yüklemim ne? Hissetmek. Kramp hisseder mi hissedilir mi arkadaşlar? Kramp hisseder mi? Hissedilir mi? Kramp hissedilir. Yani pasif olması lazım. Aktifleri eliyorum. Ceyhan e, aktif mi? Değil, duruyor. Denizli aktif mi? Değil, duruyor. Edirne'ye bakıyorum. Edirne aktif mi? Evet aktif. Feels diyor. Yani kramp hissetmez, hissedilir. Aktif şıkkı, aktifli şıkkı eleyeceğim için Edirne gitti. Bir de ikinci kısma bakıyorum arkadaşlar. Ee, ikinci kısma bakıyorum. İkinci kısma bakmadan şöyle çözebilirsiniz isterseniz. Yani artık aslında soru benim için bitti. Niye bitti? Çünkü krampın hissedildiği nokta derken genelleme yapmıyorum arkadaşlar. Değil mi? Genellikle baldırlarda hissedilir diyor. Genelleme yapıyor. Hani kramp baldırlarda hissedilecek saçma olur. Hissedilir dersin. Yani genelleme yaptığı için present tense'tir bu. Ee, o yüzden bunun doğru cevabı Ceyhan olacak. Öyle yapabilirdik. Veya başka bir alternatifte arkadaşlar. Kaslar toplanır derken burada yine pasif yapmamız lazım. Toplamaz, toplanır. Gather toplamak manası da var. Toplanmak manası da var arkadaşlar. O yüzden doğru cevap Ceyhan olacaktı. Şimdi ikinci soruya bakıyorum. Bir, dediğim gibi bu soruyu şuradan yapabilirdiniz. Since. Since'ten sonra past tense gelir demiştik. Doğru mu? Bakın past var. Bu, bu yılın Ağustos ayından beri. Demek ki Ağustos geçmiş arkadaşlar. Şuraya present perfect tense gelecek. Mantıksal olarak. Ya buradan yaparım. Buraya present perfect tense gelecek diye. Veya veya ha biraz önceki soruda Hande boşluktan sonra prep var, pasif olacak demiş. Şey Zühal. Harikasın Zühal. Doğru söylüyorsun. Burada boşluktan sonra prep olduğu için pasif olma ihtimali yüksek. O da C'de vardı. Şimdi burası present perfect tense olanlara bakalım. Present perfect tense değil çöp. Present perfect tense değil çöp. Present perfect tense değil çöp. Perfect, present perfect tense değil çöp. Past perfect zaten bu. Geriye bir tane Denizli kaldı. Ya hocam öyle çözemeseydik şöyle çözerdim arkadaşlar. Ee, bakardım. Virüs. Virüs kontrol altına alır mı alınır mı? Bunu sorardım. Kontrol altına alınır virüs. Pasif olacak derdim. Bir de burada in var. Prep var. yüzde seksen pasif olacak. Aktifleri elerdim. Yani Ceyhan aktif çöp.
Ee, başka da aktif yok. Past continuous sevmiyoruz derdim. Edirne derdim. Çöp. Sonra had verb üçün sevgilisi verb iki derdim. Bakın burada da had verb üç var. Sevgilisi verb iki. Bakıyorum verb iki var mı? Yok. Bu da çöp. Geriye Adana veya Denizli kalırdı arkadaşlar. İkisi arasında kaldığım zaman da atacaksan hani since'i göremediğini varsayıyorum. Since'i bilmediğini varsayıyorum. Ne demiştim arkadaşlar? Sınavdaki soruların yüzde doksanının doğru cevabı ya present tense'tir, ya past tense'tir, ya present perfect tense'tir demiştim. Yani will be'ler falan çok daha düşük doğru olma ihtimali atacaksanız tabii. O yüzden atacakken Denizli'ye atardım. Atacaksam. Ee, zaten burada since'ten sonra Deniz olduğu since'ten dolayı son derece aşikar. Beşe ne demişsiniz? Bursa demişsiniz. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bursa olabilir çünkü had verb üçün sevgilisi neydi? Verb iki idi. Bakıyorum verb iki var mı? Var. Bakın. Burada had verb üç var. Sevgilisi verb iki decided diyor. Bu da var. Bursa olabilir. Şöyle çözelim arkadaşlar istiyorsanız. Yine benim e, aklınız alışsın diye, mantığıma e, alışabilirsiniz diye benim çözdüğüm gibi çözelim. Özneye bakıyorum, it yavruları. Yani enik, puppy. İt yavrusu demek arkadaşlar. Yani enik, köpek yavrusu. E, köpek yavruları, yavru köpek terk eder mi mantıksal olarak? Yüklemim ne? Abandon. Bak öznem ya köpek yavrusu. Yüklemim abandon, terk etmek. Köpek yavruları terk eder mi, terk edilir mi arkadaşlar? Yavru olduğu için terk edilmek daha mantıklı. O zaman aktifleri eliyorum. Adana gitti çünkü verb üç olmadan aktif olmaz demiştim. Bakın ing var. Fiil üçüncü halini kullanmadan asla aktif yapamazsınız. Ee, o zaman Adana çöp. Devam ediyorum. Bu pasif dursun. Yine burada verb ing var. Bu da çöp. Çünkü fiilin üçüncü hali olmadan aktif pasif olmaz demiştik. Would'ları sevmiyoruz deyip Edirne eleyebiliriz. Geriye ne kaldı? Bir tane. Ah, pardon. Ee, Ceyhan'la Bursa kaldı. Bursa'yı doğru cevap olarak işaretlemiştim. Cümlede bakıyorum decided dediğine göre past tense var. Bir olaydan bahsediyor. Yani diyor ki açık net bir şekilde e, köpekler diyor anneleri tarafından diyor terk edilmişti. Bu yüzden biz onları alıp bakmaya karar verdik diyor. O da olur Zühal. Hani Zühal diyor ki hocam boşluktan sonra by var. Direkt pasif desek. Ama bu by sizi her zaman yanıltmasın. By'dan sonra bin sekiz yüz derse bu pasif by'ı değil. Bu bin sekiz yüze kadar. By'dan sonra by walking dese yürüyerek yürüyerek manasına geliyor. Bu da pasif yapan by değil. Pasif yapan by ne olur? Kendisinden sonra genellikle isim alır. Annem tarafından, babam tarafından, inşaatçı tarafından, şirket tarafından gibi gibi. Böyle de düşünüp pasif diyebilir miydik? Evet diyebilirdik arkadaşlar. Altıncı soruya bakıyorum. Bakın öznem ne? Şeker. Üzümdeki şeker. Şeker dönüştürür mü, dönüştürülür mü? Yani şeker bir şeyi dönüştürebilir mi yoksa şeker alkole dönüştürülür mü? Yani kendi kendine dönüşmez arkadaşlar. Bir süreç bu. Şeker kendi kendine alkole dönüştürmez. Alkole dönüşür dememiz lazım. Dönüşür de pasiftir. Bunu unutmayın. O zaman verb üç arayacağım. Çöp. Pasif değil. Verb üç yok.
Burada had verb üç var. Sevgilisi verb iki. Bakıyorum yukarıda verb iki var mı? Yok. Artı had verb üç gördüğüm zaman ne diyordum? Sevgilisi verb iki ama burada e, bilimsel bir şey varsa past olmaz demiştik. Çöp. Ceyhan çok güzel present perfect tense var ama pasif değil. Biz pasif arıyorduk arkadaşlar. Çöp. Edirne past continuous var. Past continuous'u sevmiyoruz dedik. Çöp. Geriye bir tane Edirne kalıyor. Hem pasif hem de bilimsellerde present tense kullanıldığı için doğru cevap Edirne. Bir dört soru daha çözüp bitireceğim arkadaşlar. Ee, şöyle birazcık küçülteyim. Tamam. üç, dört, yedi, sekize de bakıyorsunuz. Geliyorum. Bitireceğim sonra. Bakıyorsunuz. C, A, A, E yapmış genellikle arkadaşlar. Bakıyorum. Şimdi burada by var. Pasif olma ihtimali var. Doğru mu? İlk kısmın pasif olma ihtimali. Pasif olma ihtimalinden dolayı aktifleri bir eleyelim arkadaşlar. Adana'da affect diyor. Aktif. Verb üç olmadan pasif olmaz dedik. Ee, been, have been affected dememiz, demesi lazım. Aktif, çöp. Şunlar pasif. Are affected, will be affected, have been affected, aktif. Devamına bakıyorum arkadaşlar. Bu da sinir bozucu bir şeydir derken pasif olmaz. Ee, şurada zaman uyumu yok Edirne'de. Çünkü perfect modal'lar past demiştik. Bak must have been dersen perfect modal olur bu. Bunlar her zaman past demiştik arkadaşlar. Bunlar gidiyor. Geriye Ceyhan veya Denizli kalıyor. Şimdi bakalım genelleme yaptıysa Ceyhan diyeceğim. Genellikle doğru cevap will ise arkadaşlar cümlede geleceğe yönelik bir zaman zarfı olur. İşte gelecekte der, iki bin yirmi beşte der, e, yakın zamanda der gibi gibi. Bakıyorum öyle bir şey yok arkadaşlar. Genelleme yapmış. Genelleme yaparken hangi tense kullanıyorduk? E, e, present tense kullanıyorduk. Bilimsel şeylerde. Doğru cevap Ceyhan arkadaşlar. Doğru. Dörde bakıyorum. Bunu ben anlatmadım arkadaşlar. Have somebody do something, have something done. Bunu yapamamanız gayet normal. E, causative diyoruz biz bunlara. Ali eski garajını dönüştürüyor. Dön, dönüştürtüyor. O da Adana olacak. Boş ver, yapamadıysanız üzülmeyin. E, çünkü bunu ben kendim anlatmadım zaten. Şimdi yedinci soru biraz zor bir soru arkadaşlar. Neden zor bir soru? Ha, doğru, önce bir şey yaparsın sonra dursun. Had verbs'ün sevgilisi verb iki var mı? Var. Dursun. Past tense var. Dursun. Ee, şimdi burada bakıyorum arkadaşlar. Cümlenin gidişatından past'lı bir yapı gibi geliyor. Niye? Komisyon diyor, duyurdu diyor. Ee, işte parlamento seçimlerinde işte A partisinin diyor Mugabe'nin e, kaybettiğini, yenildiğini duyurdu. Muhtemelen past'lı bir yapı var. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Ya ben C yapmazdım. Komisyon bir kere duyurulacak olmaz. Hande yediye C yaptıysan olmaz. Niye olmaz? Çünkü komisyon öznem, yüklemim duyurmak, komisyon bir şey duyurur. Komisyon duyurulmaz. Yani komisyon kaybedeceğini duyurdu ya da kaybettiğini duyurdu dersin. O yüzden C olmaz arkadaşlar. Bu kesin gidiyor. Ee, Adana pasif, Bursa'da olmaz. Pasif var çünkü. Komisyon duyuruldu değil, duyurdu demeniz lazım. Bu da çöp. Şimdiki zamanı sevmiyoruz demiştik. Bakın am is are artı verb ing var. Bu da çöp. Doğru cevap Edirne ve Adana. Would'ları sevmiyoruz deyip Edirne eleyebilirim. Buranın would'ların doğru cevap olması için buranın past tense olması lazımdı. O yüzden present perfect'le would doğru cevap olmaz arkadaşlar. İleride bunu tekrardan anlatacağım. Bu da çöp. Geriye bir tane Adana kalıyor. Son soruya bakarak bitiriyorum arkadaşlar.
Whilst iken demek ha. Farkındalık bak. Öznem ne? Farkındalık. Farkındalık oluşturur mu, oluşturulur mu? Bak bu soruyu soracağım. Yüklem ne? Oluşturmak. Farkındalık oluşturmak. Oluşturulur. Ee, aktifleri eliyorum. Adana aktif be yok çünkü. Çöp. Had verb üç var. Sevgilisi verb iki bakıyorum. Burada verb iki var mı? Yok. Çöp. Ee, geliyorum Yusuf. Denizli'ye bakıyorum arkadaşlar. Ee, Denizli olabilir. Dursun. Edirne'ye bakıyorum. Edirne de olabilir. Şu soruyu aşağı atayım da göremiyorum. Ya. Şöyle yapayım. Hı. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Cümlenin ikinci tarafına bakalım. İş diyor. İş ne demek? Ee, work iş demek. İş yapar mı yapılır mı arkadaşlar? İş yapar mı yapılır mı? İş yapılır. İş yapılacaksa mutlaka verb üç olması lazım ikinci kısımda. Çünkü pasif var burada bak. İş perform yapmak demek. Öznem iş. Yüklemim yapmak, iş yapılır diyeceğime göre o zaman aktifleri yine eliyorum ikinci kısımda. Denizli gitti. Çünkü Denizli aktif. Nereden anladım? Verb, verb üç yok Denizli'de. Ee, Ceyhan dursun. Ee, Edirne de olabilir arkadaşlar. Ama Ceyhan da olmuyor. Çünkü burada a lot of work to be performed demesi lazım. Ee, geriye sadece Edirne kalıyor arkadaşlar. Verb üç var ama be yok. Doğru cevap Edirne olacak arkadaşlar. Tamam. sekizinci sorunun doğru cevabı Edirne. Yani Ceyhan, Adana, Adana, Edirne diyenleri tebrik ediyorum. Diğer arkadaşlar da biraz dikkat ederlerse yapabilirler. Özneyi buluyoruz, yüklem buluyoruz. Özneyi yüklemi yapabiliyorsa aktif, yapamıyorsa pasif diyoruz. Derste bol bol örneğini çözeceğim bunların. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Mutlaka kitapta geçen örnek cümleleri Türkçe'ye çevirmenizi ısrarla ve şiddetle tavsiye ediyorum. See you later diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.